Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. 24-31 Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Geldik mi Ağustos'un son haftasına? Hayat dediğin nedir ki? <laughs> Böyle saat gibi tıkır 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 işliyor. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler önünüze düşsün. Güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Bakalım burcunuza göre bu hafta kahve falınızda neler var? Nasıl bir hafta sizi bekliyor? Bakın şöyle bir haftanız buradan var. Tabii ki burada bakın gene aynı şekilde silahlar çekilmiş. Maddi kaynaklar, iş, güç, para konuları arkadaşlar. Şimdi ben hemen oradan başlayacağım ama gördüğünüz gibi haftada belirsizlik içerisinde olan ya da belirsiz bazı konuların konuşulduğu günler var. Bunlar özellikle iş hayatınız, biraz eğitim hayatı da oluyor ama iş hayatı, işte maddi kaynaklar, ödemeler, alma verme konularının olduğu süreçler olarak görünüyor. Burada devamlı birileriyle konuşarak aslında bir kişiye ulaşmaya çalıştığınız bir süreç var. Hani onunla konuştum olmadı, bununla da konuştum, bununla da konuştum. Devamlı iletişimde olacağınız bir pazartesi salı günü var. Sanki böyle basamak basamak yukarı çıkıyorsunuz. Bir belirsizliği belli hale getirmeye çalışıyorsunuz. Belki bir ödeme, belki bir alacak, belki işte bir borç nedir? Sonra da basamak basamak buradan iniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi inmek demek alamamak demek indiğinize göre. Akabinde tekrardan konuşmalar yaparak sanki cuma günü için böyle ağzınız dolu dolu birilerine bağırıyorsunuz. Hani artık burada sabrınızın bittiği, sonuç almam gerekir dediğiniz bir konuda özellikle çarşamba günü bir topluluğun içerisinde en çok konuşan, bağıran, çağıran kişi olarak görünüyorsunuz. Burada kafanızın üstünde bir para konusu, evet, ve ikilemleriniz var. Önünüzde durmuş bir kişi size gösterdiği yer cuma günü arkadaşlar. Perşembeyi o yüzden atlayacağım aslında çünkü cuma günü burada silahlar çekilmiş dedim ya. Gardınıza aldığınız bir kişi var. Bakın şuradaki kişi arkasını dönmüş size. Bir alacak var da sanki ödemiyorum ya diyen bir kişi. Siz de böyle sinirlenmişsiniz. Hani böyle sanki pozularınızı çıkarmış gibi gel buraya ya nasıl ödemezsin sen der gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Temiz para görselleriniz var ama bu kişi kimse, E harfi olabilir bu arada bu isminde bu kişinin. Hani arkasına dönmüş, siz sanki sırtından tutuyorsunuz, çekiliyorsunuz, çekişme, ağız dalaşı, konuşmalarda tersleşmeler gibi gibi durumlar olabilir. Uzayıp giden konular olarak görünüyor arkadaşlar. Bu kimse hani konuşmalarında dürüst değil, iletişimde dürüst değil ve hakikaten dikkatli olun lütfen, çok sinirlenmeyin. Çünkü çok sinirlenebileceğiniz konuşmalar yaşanabilir bu kişiyle. Arkanızdan iki kişi aslında sizi tutmaya çalışsa da yetersiz kalırlar. Çünkü sanki bir kişiyi ezip Üstüne basıp o kişiyi yakalıyorsunuz gibi de bir görsel var. Hafta sonu yani cumartesi günü bile bu konularla uğraşılabilir. Genel olarak aslında baktığımız zaman maddi kaynaklar dediğimiz görsellerde pazartesi, salı, çarşamba iyi ama çarşambadan sonra ödeme var, alacak var, işte bitmesi gereken işler var. Burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken alanlar olarak görünüyor. Haneye geldiğimiz zaman hane pazartesi günü ne işiniz var evde? <laughs> O kadar çok planlı işleriniz var ki ya geleniniz gideniniz çok olacak ya evde yapmak istediğiniz işler çok olacak. Siz burada iki el değil altı el bir şeylere sarılmış. Şunu da yapayım, şununla da konuşayım, şununla da konuşayım, şununla da şuraya gideyim, şu ikisini kafa kafaya vurayım. Böyle dolu dolu geçireceğiniz bir pazartesi var. Sanki haftanın bütün işlerini, bütün planlarını pazartesi gününe bırakmışsınız. Altı üstü dolu, yoğun geçecek bir haneniz, hanedeki ilişkiler de olabilir tabii ki, bu konuşmalar da olabilir. Ya da ilişkinizdeki çok yoğun çözülmeye çalışılan konular, konuşmalarla olabilir. Çok yoğun geçecek, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşuşturacağınız günler olarak görünüyor. Ama burada salı günü itibariyle aslında biraz daha elinizde bir telefon mu var? Elinizde işte bir yere gitmeyle alakalı bazı konular mı var? Bunlara daha çok yönelmiş gösterinde çıkıyorsunuz. Hanenizde M harfinde olan bir kişi var. Manisa'nın M'si. Bu kişi kimse, E de olabilir arkadaşlar yalnız Edirne'nin E'si. Çalışma hayatıyla alakalı bir teşekkür alacak. Yani bu aslında haneye gelen güzel bir haberdir. Bir çalışma hayatında yapılan bir başarı, işe girme, iş teklifi gibi gibi konular haneye düşebilir. Hanede yaşayan bir kişiye ya da size de tabii ki düşebilir. Hukuksal bir konunuzla alakalı bir kısmınız için bir konuşma yapacağınız ama bumerang gibi arkadaşlar. Konuşuyorsunuz, gene aynı şeyi konuşuyorsunuz. Konuşuyorsunuz, atıyorsunuz, gene aynı şeyle geri dönen bazı konuşmalar olabilir. Şurada arkadaşlar Perşembe günü aslında kum saati var. Kum saati demek zamana bağlı bir şey demek. Evinizde ya da ilişkinizde zamanı gelmiş bir konu gündemde olacak. Bu konuyu noktalamak için iki insanın konuşması ya da tartışması görselleri var. Ne kadar karışık ve sıkıntılı görünse de üst taraftaki iki nokta bu konuları da çözeceğinizi gösteriyor ve hafta sonu aslında ana hatlarıyla konuşma, görüşme, yola gitme, keyif alacağınız bir hafta sonunuz da var. Bu hafta boğaların bence en ana konuları çalışma hayatları olabilir daha ön planda ya da parasal ödemeler, alma verme konuları daha yoğun çıkar arkadaşlar.
Şimdi bir de buradan bakalım neler çıkacak. Burada ikili ilişkiler çıktı arkadaşlar. Bir. Aradaki kişi kim? Eşinizle aranızda belki çocuğunuzu konuşuyorsunuz. Şimdi fitne fücur düşünmeyeyim. Arada birisi var. Onun parasal bir konusu ya da onun konusu konuşulacak bu hafta. Karşınızdaki kişinin kafası bu konularla alakalı çok karışık arkadaşlar. Ve karşınızda işte eşiniz mi sevgiliniz mi kafasının üstünde bir N harfi, Niğde'nin N'si çıkıyor. Siz bir düşünüyorsanız o dört düşünüyor arkadaşlar. Karışık bir süreç içerisinde görünüyor. Ve sanki böyle hanede bacak bacak üstüne atmış, bana ne bana ne diyen bir kişinin sorununu çözmeye çalışacaksınız. Bu da ayrı bir konu. Hızlıca sanki eğilip böyle bacak bacak üstüne rahat. Bir de şey diyor, bana ne sen yap, <clears throat> bana ne sen konuş gibi böyle uğraştıracak bir kişi var. Pazartesi, salı bu kişiyle uğraşabilirsiniz. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Sanki böyle o kişinin fikirlerini mi değiştirmeye çalışıyorsunuz, düşüncelerini mi değiştirmeye çalışıyorsunuz? Pazartesi, salı bu kişinin yükleri ya da bu kişinin sıkıntılarıyla uğraşıyoruz. Ama bunun haricinde aslında önümüze çok da sıkıntı yaratacak kişi ya da durumlar yok. Şöyle baktığım zaman pazartesi, salıdan sonra ufak ödemeler, karşılıklı konuşma yapabileceğiniz yakın kişiler ve hafta sonuna sakin girdiğiniz görseller var. Şimdi burada iki kişinin arasında dikkat ederseniz bir E harfi ya da bir para konusu var. Bu konudan dolayı karşınızdaki kişiye bir soru sorsanız adam gibi cevap veremez. İş, güç, para konularına geldiğimizde burada ödemeniz gereken bir para görseli var. Noktalayacaksınız ama biraz silik, hani sanki böyle tam da yok aslında bir rakam var. Hızlıca ödersiniz ya. Bir el var yalnız gördüğünüz gibi burada. Bir destek demek bu. Şurada da gördüğünüz gibi para geliyor. Yani aslında hani pazartesi ödemeniz var ama çarşamba maaş alacaksınız gibi düşünün. Pazartesi bir kişiden destek alıyorsunuz. Çarşamba da geleni oraya veriyorsunuz gibi. Destek alarak işinizi göreceğiniz, yolunuzu açacağınız bir hafta var arkadaşlar. Şu da baya baya oturan boğa gibi görsellerinde ya. Ben şu an yüzüne kadar görüyorum yani. Hani inat ettim, otur burada diyen birisi. Yapmayacağım, sen yap diyen birisi gibi görünüyor arkadaşlar. Siz olabilir misiniz? <laughs> Belki de sizsiniz tabii. Ben böyle başka birisiymiş gibi düşündüm ama belki birisine gıcık kapacaksınız. Bana ne, ne yapıyorsan sen yap diyeceksiniz. Pazartesi, salı. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımlarıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.